Arkadaşlar bir diğer sorumuz. Şimdi A altı B sayısı üç basamaklı bir sayıymış. Bu sayının yüzler basamağında bulunan A sayısı ile birler basamağında bulunan B sayısı aralarında asalmış. Ve bize arkadaşlar bir kriter koymuş. Demiş ki burada en küçük sayımız yüzler basamağındaki A sayısı olacak. Ee, böyle yüzler basamağı küçüktür. Onlar basamağından, o da küçüktür. Birler basamağından gibi bir kural koymuş. O zaman arkadaşlar bizim A altı B sayısının e, kaç farklı değer alır diyor. Bunları sırayla deneyelim arkadaşlar. Ve sonuca ulaşmaya çalışalım. Şimdi öncelikli olarak e, bunlar büyükten küçüğe sıralı arkadaşlar şu anda. Onu söyleyeyim. A ile B de aralarında asal olacak. Buna göre kaç farklı sayı yazılır diyor. Bir kere arkadaşlar şurada altı varsa B sayısı kesinlikle yedi olabilir, sekiz olabilir ve dokuz olabilir. Peki bu durumda artık A'yı bulmak kolaydır arkadaşlar. Neden? Çünkü benim A yerine yazabileceğim ilk sayı birdir arkadaşlar. Daha sonra ikidir, üçtür, dörttür ve beştir. Peki bu kritere uyan bizden ne istiyor? üç basamaklı A altı B sayısını oluştur diyor. Ancak şu A ile B arkadaşlar aralarında asal olma şartı olacak. O zaman sayılarımızı hemen oluşturmaya başlayalım. Arkadaşlar önceliğimiz tabii ki birden başlamak olsun. bir ile yedi aralarında asal mı? Evet, aralarında asal. O zaman ilk sayımız bizim arkadaşlar yüz altmış yedi olabilir. İkincisi yüz altmış sekiz desem arkadaşlar bir ile sekiz aralarında asal mıdır? Evet, asaldır. Bilgimizi de unutmayalım bu arada. Ne diyoruz arkadaşlar? bir ile tüm sayılar aralarında asaldır. Onun dışında bir ile dokuz aralarında asal mıdır? Evet, asaldır. Bakın üç tane buradan sayımız geldi. Başka bakıyorum arkadaşlar. Geldim ikiye. iki ile hangi B sayısı aralarında asal? yedi arkadaşlar. O zaman iki yüz altmış yedi ilk sayımızdır. dokuz da arkadaşlar iki ile aralarında asaldır. Dolayısıyla iki yüz altmış dokuzdur. Başka da yok. üçe geldiğimizde arkadaşlar ee, onu da farklı renkle göstereyim. üç ile arkadaşlar aralarında asal olan sadece yedi ve sekizdir. O zaman ilk sayımız üç yüz altmış yedi. Diğeri ise arkadaşlar üç yüz altmış sekizdir. Devam ediyorum arkadaşlar. L G S sorularında arkadaşlar bazen e, bu tür uzun işlem ve sayı oluşturmalarla uğraşacaksınız. Yani sabırlı olacağız. E, çünkü bakın seçeneklere bakın. altı, sekiz, on, on iki. Demek ki on ikiye kadar yolu var. Şimdi geldim dörde. dört ile arkadaşlar aralarında asal olan sayılarımız yedi ve dokuzdur. İlk sayımız dört yüz altmış yedidir. İkinci sayımız arkadaşlar dört yüz altmış dokuzdur.
beşe geldiğimizde ise arkadaşlar beş ile burada gördüğünüz tüm sayılar aralarında asaldır. Dolayısıyla onu da şuraya yazıyorum. beş yüz altmış yedi, beş yüz altmış sekiz, beş yüz altmış dokuzdur. Kaç tane sayı oldu arkadaşlar? Bakın dört tane burada var. üç tane burada var. yedi yaptı. iki tane burada var. dokuz yaptı. üç tane burada var arkadaşlar. on iki yaptı. Demek ki on iki tane farklı sayımız oluşuyormuş. Bakalım aynı sayı yok değil mi? Aynı sayımız yok arkadaşlar.